Thomas Jefferson tarafından kaleme alınan ve dört Temmuz bin yedi yüz yetmiş altıda kabul edilen Bağımsızlık Bildirgesi, umudun ışığı ve bu ideallerin kalıcı gücünün bir kanıtı olarak durmaktadır. Bildirge, tüm insanların eşit yaratıldığını, yaşam, özgürlük ve mutluluk arayışı gibi devredilemez haklara sahip olduğunu ilan etti. Zamanın koridorlarında yankılanan bu sözler, gelecek nesillere ilham kaynağı olacak ve dünya çapında ezilen halklar için birlik çağrısı görevi görecekti. Kısa bir duraklama. Bağımsızlık Savaşı sekiz uzun yıl sürdü. Amerikan halkının kararlılığını test etti ve onları umutsuzluğun eşiğine sürükledi. Ancak salt kararlılıkla, stratejik zeka ve Fransa gibi yabancı müttefiklerin sarsılmaz desteğiyle kıta ordusu galip çıktı. bin yedi yüz seksen birde Yorktown'daki İngiliz teslimiyeti, çatışmada bir dönüm noktası oldu ve sonunda Amerikan bağımsızlığının tanınmasının yolunu açtı. Kısa bir duraklama. Savaşın silahları susturulduğunda, yeni bağımsız devletler, devrimin küllerinden bir ulus kurma gibi zorlu bir görevle karşı karşıya kaldı. bin yedi yüz yetmiş yedide kabul edilen konfederasyon maddeleri, bu göreve yetersiz kaldı. Zayıf merkezi hükümeti, genç ulusun karşı karşıya kaldığı zorlukları etkili bir şekilde ele alamadı. bin yedi yüz seksen yedide on üç eyaletten delegeler bu eksiklikleri gidermek için Philadelphia'da toplandılar ve Amerika Birleşik Devletleri Anayasası'nın hazırlanmasıyla sonuçlanacak tarihi bir yolculuğa çıktılar. Kısa bir duraklama. Ustaca bir denge ve denetleme sistemi, güçler ayrılığı ve bireysel hakların sayımı ile anayasa, dünya çapında demokratik yönetim için bir model olacaktı. Ulusal hükümetin yetkilerini bireysel eyaletlerin yetkileriyle dengeleyen federal bir cumhuriyet kurdu. Halk egemenliği, sınırlı hükümet ve hukukun üstünlüğü ilkelerini benimsedi ve özgürlük ile düzenin sonsuza dek iç içe geçeceği bir ulusun temelini attı. Bölüm bir Yıldız Bezeli Sancak Birlik ve Direncin Sembolü. Pek az ulusal sembol, Amerikan bayrağı kadar güçlü bir şekilde yankı bulur. Sevgiyle yıldızlar ve çizgiler olarak bilinen bu bayrak, savaş meydanlarında, adliyelerde, okullarda ve evlerde dalgalanarak, özgürlük, adalet ve herkes için fırsat idealleri üzerine kurulmuş bir ulusun ruhunu temsil eder. Basit ama zarif tasarımı, anında tanınabilir bir simge, kimileri için bir umut ışığı, kimileri içinse bir güç sembolü haline gelmiştir.
Amerikan bayrağının hikayesi, tıpkı ulusun kendisi gibi zengin ve karmaşıktır. İngiliz yönetimine karşı koymak için yükseltilen mütevazı bir bayraktan, bugün ulusal gururun saygıdeğer bir amblemi haline gelene kadar, bayrak temsil ettiği ulusla birlikte evrim geçirmiştir. Tasarımının her bir öğesi ilk on üç koloniyi temsil eden on üç çizgiden, mevcut eyaletleri simgeleyen elli yıldıza kadar bir hikaye anlatır. Bayrağın kökenleri, Amerikan devriminin ilk günlerine kadar uzanır. on dört Haziran bin yedi yüz yetmiş yedi'de Kıta Kongresi, Amerika Birleşik Devletleri bayrağının on üç kırmızı ve beyaz çizgiden oluşacağını, mavi bir alanda on üç beyaz yıldızdan oluşan birliğin yeni bir takım yıldızı temsil edeceğini belirten bir karar aldı. Renk seçimi de tesadüfi değildi. Kırmızı cesareti, beyaz saflığı ve mavi ise uyanıklığı simgeliyordu. Yeni bir dünya, eski bir hikaye, Avrupalıların gelişi. bin dört yüz doksan iki yılı. İnsanlık tarihinde bir dönüm noktası. Her ne kadar Kristof Kolomb'un Atlantik Okyanusu'nu geçerek yaptığı yolculuk sıklıkla Amerika'nın keşfi olarak kutlansa da, bu toprakların halihazırda çok sayıda farklı ve gelişmiş kültüre ev sahipliği yaptığını hatırlamak çok önemlidir. Binlerce yıldır, yerli Amerikalılar toprakla derin bağlar kurmuş, karmaşık sosyal yapılar, zengin manevi gelenekler ve karmaşık yönetim sistemleri geliştirmişlerdir. İspanyol kraliyet ailesinin himayesinde yelken açan İtalyan bir kaşif olan Kolomb, Asya'ya batıdan bir rota arıyordu. Bunun yerine bulduğu şey, Asya kıyılarına ulaştığına yanlışlıkla inanarak Hintler adını verdiği bir toprak parçasıydı. Karayiplerin yerli halkı olan ve yeni gelenleri kollarını açarak karşılayan Taino halkıyla karşılaştı. Ancak Kolomb, potansiyel müttefikler değil, daha ziyade potansiyel tebaalar, İspanyol İmparatorluğu'nun yararına sömürülecek bir iş gücü ve zenginlik kaynağı gördü. Avrupalıların Amerika'ya gelişi, insanlık tarihinde uzun ve trajik bir bölümün başlangıcını işaret ediyordu. Kırık sözlerin mirası, yerli Amerikalıların yerlerinden edilmesi ve mülksüzleştirilmesi. İngiltere, Fransa ve Hollanda dahil diğer Avrupa güçleri, Kuzey Amerika'da koloniler kurdukça, onlar da yerli Amerikalı kabilelerinin sömürülmesi ve yerlerinden edilmesi modellerine giriştiler.
Antlaşmalar imzalandı ve bozuldu, topraklar ele geçirildi ve yerli halklar rezervasyonlara zorlandı, geleneksel yaşam biçimleri sistematik olarak baltalandı. Kürk ticareti, başlangıçta Avrupalılar ve yerli Amerikalılar arasında bir ekonomik değişim kaynağı olsa da, geleneksel ekonomileri daha da bozdu ve kabileler arasında artan rekabete ve çatışmaya yol açtı. Amerika'daki Avrupa kolonizasyonunun öyküsü, hem işbirliği hem de çatışma, kültürel alışveriş ve acımasız sömürü ile damgalanmış, karmaşık ve çoğu zaman rahatsız edici bir öyküdür. Bu öykü, bizi insan doğasının karanlık yüzüyle, çoğu zaman güç ve zenginlik arayışına eşlik eden açgözlülük, şiddet ve baskı kapasitesiyle yüzleşmeye zorluyor. Bu tarihin mirası, yerli Amerikalılar ile Amerika Birleşik Devletleri hükümeti arasındaki ilişkiyi bugün de şekillendirmeye devam ediyor. Kabilelerin atalarının topraklarından zorla çıkarılması, yerli dillerin ve kültürlerin bastırılması ve egemenlik ve kendi kaderini tayin için devam eden mücadeleler, kolonizasyonun kalıcı etkisinin sert bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. Tanınma, adalet ve yerli Amerikalı kültürlerinin ve geleneklerinin korunması için mücadele bugün de devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin öyküsü, yerli Amerikalıların öyküsüyle ayrılmaz bir şekilde iç içe geçmiştir. Demokrasinin cephaneliği, Amerika Savaşı'nın içinde. bin dokuz yüz otuzlar sona ererken, savaşın gölgesi Avrupa ve Asya'nın üzerinde belirgin bir şekilde hissediliyordu. Almanya, İtalya ve Japonya'daki yayılmacı rejimlerin yükselişi, Birinci Dünya Savaşı'nı takip eden kırılgan barışı tehdit ediyordu. Amerika Birleşik Devletleri, büyük buhranın artçı sarsıntılarıyla hala boğuşuyor ve dış müdahalelerden çekiniyordu. Tarafsızlık politikasına sıkı sıkıya bağlıydı. Ancak, tarih genellikle öyle yapar. Başka planları vardı. yedi Aralık bin dokuz yüz kırk birde Pearl Harbor'a yapılan saldırı, Amerikan izolasyonizminin yanılsamasını paramparça etti ve ulusu İkinci Dünya Savaşı'nın kalbine itti. Japonya'nın Pearl Harbor'a saldırması, Amerikan halkını harekete geçirdi. Onları ortak bir öfke ve kararlılık duygusunda birleştirdi. Başkan Franklin D. Roosevelt, Kongreye yaptığı dokunaklı bir konuşmada Japonya'ya savaş ilan etti. Japonya'nın mihver devletlerindeki müttefikleri olan Almanya ve İtalya, kısa bir süre sonra Amerika Birleşik Devletleri'ne savaş ilan ederek, Amerika'yı resmen küresel çatışmanın içine çekti. Amerika Birleşik Devletleri, engin, endüstriyel kapasitesi ve teknolojik becerisiyle hızla savaşa hazırlandı ve Başkan Roosevelt'in demokrasinin cephaneliği olarak adlandırdığı şeye dönüştü.
Değişen bir dünya, savaşın ardından. Amerika Birleşik Devletleri, endüstriyel gücüne, teknolojik yeniliklerine ve askerlerinin sarsılmaz cesaretine dayanarak savaşın seyrini değiştirmede çok önemli bir rol oynadı. Normandiya kıyılarından Pasifik ormanlarına kadar Amerikan kuvvetleri, cesaret ve kararlılıkla savaşarak Mihver devletlerinin yenilgisine büyük katkı sağladı. Ancak savaş çok büyük bir bedelle geldi. dört yüz binden fazla Amerikalı hayatını kaybetti ve sayısız insan savaşın dehşetiyle sonsuza dek yaralandı. İkinci Dünya Savaşı'nın küllerinden çıkan dünya sonsuza dek değişti. Çatışma, küresel düzeni yeniden şekillendirdi ve Amerika Birleşik Devletleri ile Sovyetler Birliği arasındaki rekabetin damgasını vurduğu bir çağı başlattı. Soğuk Savaş olarak bilinen bu dönem, uluslararası ilişkiler üzerinde uzun bir gölge düşürdü ve önümüzdeki on yıllar boyunca siyasi, ekonomik ve kültürel ortamı şekillendirdi. Ekonomisi canlanan ve askeri gücü rakipsiz olan Amerika Birleşik Devletleri, dünya sahnesinde yeni bir rol üstlendi. Büyük bir ekonomik yardım programı olan Marshall Planı, savaşın yıktığı Avrupa'nın yeniden inşasına yardımcı olarak istikrarı ve refahı destekledi ve aynı zamanda komünizmin yayılmasını engelledi. Kısa bir ara. bin dokuz yüz kırk dokuzda kurulan bir askeri ittifak olan Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü, NATO, Amerika Birleşik Devletleri'nin Batı Avrupa'nın savunmasına olan bağlılığını pekiştirdi.